Doru, dikkat et. Kirpilerin dikenleri vardır.
Dikenleri mi?
Evet, kendilerini korumak için.
Aa, ilginçmiş.
<laughs> Biliyor musun? Ben kirpinin dikenli olduğunu canımı çok yaktıktan sonra öğrendim.
Hı? Nasıl yani?
Fazla yaklaşınca dikenleri burnuma battı. Ah zavallı burnum. <laughs> Ha? Kuşlar.
Bir şeyden mi korktular acaba?
Bilmem.
Hadi kayaların üzerine çıkıp bakalım.
Hı hı. Bir şey görebiliyor musun?
Hı? Hayır.
Belki de göç ediyorlardır.
Göç mevsimi değil ki.
O da doğru. Gidip baksak mı?
Hadi.
Hı hı. Belki de sadece uçuyorlardı.
Olabilir. Karatay, dikkat et, tuzak var.
Ha? Tuzak mı?
Hı.
Oo, az kalsın üstüne basacaktım.
Demirkır'a haber vermeli. Köpek.
Köpek!
Tuzakları son bir kez kontrol edelim.
Tamam.
Sakın ses çıkarma. Çiftlik sahipleri.
Ne?
Şşt.
Demirkır, çiftlik sahipleri.
Çiftlik sahipleri mi?
Evet, onlar. Tuzak kuruyorlar. Hem de bir sürü.
Siz burada kalın. Ben gidip bakayım.
Biz de gelelim. Doru ve Karatay şelaleye gitmişti. Başlarına bir şey gelmeden bulmalıyız onları.
Haklısın. Hep birlikte gidersek daha iyi olur. Ama çok dikkatli olmalıyız.
Hadi zaman kaybetmeyelim.
Bu da sağlam.
Tamam, oyalanmayalım artık. Hava kararmadan çiftlikte olalım. Çok acıktım.
Hı hı.
Yürü dedim sana.
Ah, bir an bizi fark edecekler sandım.
Ben de.
Uzaklaştılar. Demek kuşlar bu yüzden ürkmüşler.
Eyvah! Bir sürü tuzak kurmuşlardır şimdi.
Hemen bizimkilere haber verelim.
Hı hı.
Doru?
Anne, tuzak, tuzak kurmuşlar.
Biliyoruz, sizi merak ettik.
İyiyiz. Çiftlik sahipleriyle karşılaştık ama bizi fark etmediler.
Tuzağı kontrol edip gittiler.
Ormanda bir sürü canlı var. Tuzaklar hem onlar hem de bizler için çok tehlikeli.
Kimseye zarar gelmeden hepsini bozmalıyız.
Doru, Karatay. Bulduğunuz tuzağın yerini gösterin bakalım. İlk ondan başlayalım.
Bu taraftan. İşte burada.
Yaklaşmayın.
Etrafa iyice bakıp bulduğumuz tuzakları bozmalıyız.
En iyisi ikişer üçer ayrılalım.
Daha hızlı ve daha güvenli olur.
Yine de hepiniz çok dikkatli olun.
Ah, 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 ah. Bir geyik tuzağa yakalanmış.
Olamaz. Hemen yardım etmeliyiz.
Ah, ah, ah.
Hareket etme. Şimdi kurtaracağız seni.
Tamam.
İyi misin? Bir yerin acıyor mu?
İyiyim, iyiyim. Bir an için tuzak yiyeceğimi sandım. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Teşekkür ederim.
İyisin ya. Önemli olan o.
Tekrar teşekkürler.
Dikkatli olun. Çevrede hala tuzak olabilir.
Hı hı.
Hadi Doru. Biz de etrafa bakmaya devam edelim.
Hı hı, tamam.